Herkese merhabalar. Ben Antalya 07 İyilik Dernek Başkanı Recep Çavuş. Bilindiği üzere madde bağımlılarıyla uğraşıyoruz. Madde bağımlılarının tedavileri konusunda uğraşıyoruz. En son Zeytinköy'den iki tane kardeşimizi tedaviler için Liman Ayık Yaşam Derneği'ne götürmüştük. Bir tanesi Sinan, bir tanesi Rabia. Sinan şu an 60-70 günlük eğitimini tamamladı ve izine geldi. Şu an durumu gayet çok iyi. O kadar iyi ki gerçekten ona burada herkesin huzurunda bir maşallah almak istiyorum. Çünkü Allah nazarlardan saklasın onu. Biz onu götürmeden önce gerçekten gece saat 3'lere 4'lere kadar sokaklarda hep onu aradık. Hep onu bulduk. Her bulduğumuzda durumu anlattık. Her şeyi anlattık ve en sonunda onu ikna ettik. Kardeşiyle beraber İstanbul'a Liman Ayık Yaşam Derneği'ne götürdük. Ben Liman Ayık Yaşam Derneği'ne onu bırakırken oradaki hocalara şunu söyledim. Eğitmenlere şunu söyledim. Dedim ki eğer dedim Sinan kardeşim dedim iyi bir şekilde eğitilirse Sinan kardeşimden muhteşem bir öğretmen, muhteşem bir eğitimci, çok güzel bir sizlere destekçi olur dedim. Ama dedim bir eğitilmesi lazım dedim. Çünkü onda bu işi biz görmüştük. Ama gerçekten de dediğim gibi oldu. Biz Sinan'ı götürürken çoğu çevreden, çoğu insanlar dedi ki ya Sinan gitmez, Sinan sizi kandırıyor, Sinan tedavi olmaz, Sinan işte hemen kaçar gelir, Sinan şunu yapar. Yok dedim, Sinan kaçıp gelmez, kaçmayacak. Ve nitekim aynı şekilde bu şekilde oldu ve Sinan tedavisine başladı. Sinan şu an gerçekten süreci çok güzel gidiyor. Sinan orada eğitmen olarak kalacak. Sinan gerçekten yani diğer oradaki tüm insanlara, tüm kardeşlerine iyi örnek oldu. Yani 37 yıllık bir bağımlı dediler. Sinan mümkün değil dediler. Ya Sinan kaçar, Sinan tedavi olmaz. Ama gerçekten Sinan'ın durumu şu an arkadaşlar çok iyi. Sinan şu an izine geldi. Kurum izin vermediği için şu an videosunu falan yayınlayamayacağız. Ama Sinan'ın durumu hakkında bilgi vermek istedim. Ama bu arada gerçekten Sinan benim yüzümü kara çıkartmadığı için ona çok teşekkür ederim. Ayrıca ona sahip çıkan Liman Ayık Yaşam Derneği'ne, Selçuk Hocama ve oradaki tüm eğitmen hocalarıma hepsine de canı gönülden çok teşekkür ederim. Allah hepsinden razı olsun. Allah Sinan'dan da razı olsun. Bunlara bol bol dualar edelim kardeşlerim. Hepinize hayırlı günler dilerim.